Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte gördüğünüz gibi son oyuncudayız fakat neredeyiz? Arkadaşlar, bugün Skyblock'tayız. Bildiğiniz gibi bir Craft Prime videosu geldi fakat bir sıkıntı oldu galiba yöneticiyle. Bilmiyorum, sordum, cevap alamadım hala. Değişik bir olay oldu. Yakında onu söylerim, anlatırım size de. Ama bugün konumuz o değil. Bugün konumuz Skyblock. Gördüğünüz gibi birkaç gün, birkaç hafta oynadım. 1.3'em para kastım. Bu tabi 1.3'em birilerine göre, oynayanlara göre çok az bir para görülebilir. Fakat benim için gayet güzel para. Lava düşmeyelim. Arkadaşlar, bugün size adamı gezdireceğim ve nasıl para kastığımı söyleyeceğim size. Zaten benim çok para kasma taktiğim yok. Şöyle bir girelim. Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bu başka bir arkadaşın marketi. Ya bu benim claim'im içinde başka bir arkadaşın marketi. Gördüğünüz gibi buraya bir kafa dükkanı açmayı düşünüyorum. Nether'dan topladım kafaları. Hatta şöyle is v 1 yazarak gidersek inşallah birileri kasmaz. Şurada bir ender chest var. Bizde yok, biz fakiriz. Şurada yok bunlara. Ha, şu mesela, şunu alalım. Sonra is go değildi, is spawn yazıyoruz. Mesela bunu da koyalım şöyle. Nasıl para kastığımı söyleyeyim. Pardon. Bu arada is spawn yazarak bu kafaları satmaya başlayacağız yakında. Is ve is ve zors ha yazarsanız oyunun geldiğinizde buraya gelirsiniz. Hatta ben şöyle yapayım. Şu an kesinlikle gelebileceksiniz. Sohbeti kapattım. Çünkü videoda güzel gözükmüyor çok öyle. Zaten gördüğünüz gibi şu şehri açtım. Sağ üstte, sol üstte elma, ender pearl falan, GPS göstergesi. Onları değiştirdim böyle biraz daha. Kendimi <clears throat> hoş gördüğüm şekilde yaptım. MS yerini değiştirdim falan. Arkadaşlar, zaten benim adamda çok kişi yok. 3 kişi çalışıyoruz. Ondan sonra en çok para kasma yöntemi, kullandığımız yöntem de bu. Bunları kırıyoruz. İçlerinden çıkan ağaçların yaprakların içinden çıkan elmaları da tanesi 15 karan satıp, satmadıysak da is v t v 1 yazarsanız buraya geliyorsunuz. Buradan ucuza altın alıp enchli yapıp 75K'dan satıyoruz. Bu da bir yöntem. Bunu da kullanabiliyorum ben. Öbür arkadaşlar genelde elma yapıp satıyor ama mesela burası enchliyi satamazsınız ama elmayı satabiliyorsunuz buraya mesela. Hatta deneyelim isterseniz. Tabii benim baltam var mıydı? En son arkadaşa vermiştik ama.
Zaten bu kafaları da eğlence olsun diye bir kafa dükkanı yapacağım. Zaten öyle double'lar dolusu şeyimiz var, tahtamız var. Şöyle göstereyim. Elmas sandığımız da var bir tane. Elmas bloklarımız falan, bol bol malzememiz var. Hatta gelirseniz bir iki şeyler atabiliriz size. Gördüğünüz gibi bayağı iyi kitaplarımız da var. Bunlar iyi değil de şunlar iyi. Mesela koruma 4 kitaplar. Ondan sonra kes 5. Bunlar da tüy düşü 4 kitaplar. Bunları satıyoruz bu arada. Buraya da gelip bunları da alabilirsiniz. Zaten ucuzdan satıyoruz. Normalde mesela bu 170K'ya satıyoruz keskinlik 5. Normalde bu 250K'ya satılıyor. Yani bayağı ucuzdan satıyoruz bunu. Bunu 200 binden satıyoruz. Bunun da fiyatı 250 bin 300 arası, 300 bin arası gidiyor. Bunun fiyatı zaten 450-500 arası. Yani biz bunu bayağı 300 binden ucuza satıyoruz. Yalnız stoklar az. Oyun oynuyorsanız gelip ucuzdan alıp hızlıca gelişebilirsiniz. Söyleyeyim size onu da. Şöyle arkadaşlar, baltamız var mı şurada? Yok. Baltamız ne yazık ki yok. Ha, bu arada Wither iskelet kafası var burada. Belki Wither kesebiliriz. Şöyle bakalım. Burada balta olması lazım ya. Bizim arkadaşa verdim en son baltayı, Kubi'ye. Onun da kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu arada bizim de varmış bu ya. Şöyle şunu da koyalım. Ya da koymayalım. Bunu şöyle kafamızda gezdirelim. Neyse dur. Şunu çıkaralım. Şey yapalım. Söyleyeyim hemen. Şu chest üzerimi boşaltayım şuraya. Şöyle değil, şuraya. Hop. Şu görünmezliği de atayım. Arkadaşlar zaten bir dakika ya, ben bu görünmezliği alayım, kullanırım. Arkadaşlar benim ikinci bir kullandığım taktik kafa kasmak için. Zaten kafa kasma taktiği nedir? Iz ve 1 yazıyorsunuz. Arkada bir tane portal var, oraya koşuyorsunuz. Bu arada şu an set toplama çabasındayım. Yani ondan dolayı paramı biriktiriyorum. Arkadaşlar da set toplayıp VS'ye girmeyi düşünüyoruz. Şöyle girdik. Slash spawn yazdık. Ondan sonra buradayız gördüğünüz gibi. Bak burada invis içenler var. Burada arkadaşlar setsizleri keserek kafa kasabilirsiniz. Ben şunu alayım mesela. Ya da bunu almayayım ya. Bu pahalı bayağı. Neyle keseceğiz oğlum? Kesecek şeyimiz yok ki bizim. Neyse yerden bir tane kafa mafa bulacak bir şeyle keseceğiz. Ya da birilerinin öldürmelerini bekleyeceğiz. İçtik şunu, attık. İnviz içebiliyorsunuz burada. Oba, girdik içeri. Rahat rahat. Şimdi birilerinin içeri girmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra aha aha bana vurmasınlar da. Şöyle bir deniyorum. Hop, vurdum adama giderken. Ah, ölüyoruz ölüyoruz. Aman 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 hocam. Aman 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 hocam. Şu an nedense yaramıyor. Mesela şu adamın kafasını alarak hiçbir şey yapamazsınız. Mesela geçen günler burada şey vardı. VIP'ler falan vardı. Ben 8K'yı şu an boşuna içtim bu arada. O adamın kesti mesela. Aha, o da kesti onu. Yerden düşen kafaları alıp siz de VS'ye de alabilirsiniz.
Direkt onu kesmeye çalışacaktır biri. Aa, bana vurdu mu? Benim emizim mi bitti? Yani bilmiyorum işte, böyle kafa kasabilirsiniz rahatça. Zaten şu an kafalar çok değerli değil, o yüzden girdim mesela, arkamdan geliyor, hop döndüm. Şöyle vurdum şunu, elle vs atıyoruz. Aha, yerde kafa var. Kendi kafamı buldum mesela. Hayır hayır, kesmeyin beni ya. Her öldüğünüzde bu arada kafa düşüyor, onu söyleyeyim. Her öldüğünüzde kafa düşüyor. Yani kafa kasmak o yüzden kolay. Vur şuna, vur vur hocam. Lan ben niye kesiyorum? Terbiyesiz. Bana vurmayın hocam. Videodayız. Aha, kafaları atmışlar mesela buraya. Bu kafa işinize yaramaz. O ya girdiğimiz gibi kesiyorlar terbiyesizleri ya. Aha. Onu keserler, onu da keserler. O şeyliği şöyle geriye almayın, içeriye almayın. Aha, onu öldürün. Şunda güzel kafa var. Helal. Kaç kaç kaç. Oh, tamam. Güzel. Güzel bir kafa bulduk. Mesela bunu biz markete koyarız mesela, anladınız? Bu taktik güzeldir yani. Şöyle is spawn. Böyle biraz uğraştırabiliyor bazen. Yok, böyle değildi. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle gidiyoruz. Şunun içinden geçiyoruz. Şu an zaten bunları daha hazırlama sürecindeyim. Bunları satmıyorum şu anlık. Is spawn. Şöyle şunu da koyalım şuraya. Mesela şu arkadaş, mesela isimleri de var. Yani isimli kafalar, öyle bir şey değil. Mesela ne diyor? Sheva'nın kafası. Mesela bu ne? Zorsa'nın kafasını diyecek bunu. Çünkü benim kafam bu. Hop, Zorsa'nın kafası. Şu VIP'nin kafası mıydı? Bir tane VIP'nin kafası vardı bizde ama. Efkarlı Dede 31'in kafası. İkisinden biri VIP ama. Ya şu ya şu VIP, hatırlamıyorum. Bunlar kendim VIP değil zaten. Şu ikisi VIP değil. Şu da değil. Şu ya da şu VIP. Galiba şu VIP'ydi ama. Tam hatırlamıyorum. Buraya zaten o sandıkları buraya taşırız. Daha büyük bir market de yaparız. Bilmiyorum. Şöyle videoya bakayım. 8 dakika olmuş. Yani arkadaşlar bir tane ihalede balta varsa alalım. Vallahi balta da yok. <laughs> Bu arada ben bunu alırım hocam. Hop. Top top. Aldım. Başkası daha çok teklif verdi galiba, ona gitti. Çünkü bayağı iyi bir şey satıyordu. Hem de çok iyi fiyat satıyordu. Şöyle bakalım ne diyor? Gas spawner 170 M mi diyorsun? Yok, 17 M diyorsun. Bizde o kadar para yok. Bizde 1.5 M var. Ya Kubi var ya, sen de oynamıyorsun. Verdi, aldın kafayı benden. Ha, bir de şu var arkadaşlar. Is V1. Kasmaya hazır olun gençler. Burada bile azıcık kasıyor.
Bir dakika, ben yemeği chestledim mi acaba? İnşallah chestlemişimdir. Orada büfteğim düşmemiştir inşallah. Çünkü büfteğin 8 tanesi 3500 kinas. Gördüğünüz gibi burada bayağı kastırıyor. Mesela buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Bir gün AFK kaldığınızda 300-400 level kastırıyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz buradan kendi lapisinizi, kitabınızı alıp buradan güzelce büyülerinizi basıp balta basıyorsunuz. Kazma basıyorsunuz. Zaten demir bol. Demirden bol bir şey yok. Bu arada bu diamond bloklar çok pahalı bir şey değil mi? Bu diamond blokların tanesi 45M falan, yani yok o kadar değil galiba. 4.5M falan bunların tanesi. Yani çok pahalı şeyler. Ve de bunlardan build yaptığınızı düşünün. Bir de şöyle chestler var yani, öyle düşünün. Şöyle mesela yine iz ve 2 yazalım çünkü çok kastırmaya başladı yine. Böyle adaları gezip kendinize uygun istediğiniz şeyleri bulabilirsiniz. Mesela şurada elmas chest mi satılıyor? Ya oraya koymuşlar öyle. Burası bile kastırıyor. Şurada bir elmas chest satan bir yer vardı galiba. Heh, aynen bak orası. Ben oradan çünkü elmas chest almıştım. 75K mıydı? Bakayım. Elmas chest ucuz yani. 55K mı? Oh, ver şundan ya, ben alırım bunu. Tamam. 4 tane yatırım yapmış olduk. Arkadaşlar dediğim gibi ama beleşten para kasılmıyor bu oyunda. Öyle bir şey var. Beleşten para kasılmıyor. Çok uğraşmanız lazım. Is spawn yazıp yavaş yavaş videoyu bitirelim. Şöyle gidelim. Şu anda çok gerek yok ama işte adanızı havalı gösteriyor bu elmas chestler. Güzel oluyor. Bu arada chestlemedim galiba ben yemeği. Şu an çok pişmanım. Şöyle bakayım. Dur. Mantar güveci varmış. Şunu içelim. Hop içtik. Beleş şey. Cam var. Şu elmas sandıkları şunun yanına atalım. Şunun yanına aynen. 5 tane elmas sandığımız var. Arkadaşlar bu arada videoyu izleyen benim arkadaşlarım, adadaki arkadaşlardan biri varsa onları almasanız sevinirim. Onları ben kendi paramla aldım. Çünkü kasıp da aldım. Neyse arkadaşlar, o zaman şöyle bir yavaş yavaş videoyu bitirelim şu kenarda köşede. Bu sadece ya böyle duyuru gibi bir şeydi. Bu arada arkadaşlar belki bu hafta, yani çok yakın bir zamanda yeni bir mouse aldım. Yarın büyük ihtimalle gelecek kargodan. Ve onun da inceleme videosunu çekeceğim zaten. Onu da alacağım kanala bu hafta içinde. Inca mouse aldım ama modelini söylemeyeyim. Videoda gösteririm size artık. O zaman şöyle ağaçların arasında doğal bir yerde bitiriyorum videoyu. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.